Arkadaşlar merhaba. Arkadaşım paralel park yaparken içeriye doğru fazla geldi. Dubayı geçti. Bakalım şimdi nasıl yapacak? Evet, kaldırıma değmeden duracak. Paralel parkta hamlesini kullanacak şimdi. Evet. Tam sağ ileri yapacak. Parkı kurtarmak için. Evet, tam sağ yaptı. İleriye alacak. Parkın içinde, paralel parkın içinde hamlesini kullanmış olacak. Bir ileri hamlesi var. Dubai'ye değmeden durmalı ve şu an Dubai'ye değdiği için kalmış oldu. Evet. Ee, yine de adayımız kalmış oldu ama biz e, hamleyi gösterelim. Tam sol geri yapacak bir de. Dubai'ye değmediğini sayalım ve tam sol geri alalım. Araç kaldırıma paralel olduğunda duracak. Bu son hamlesi. Bunda da parkı olmazsa eğer e, kalmış sayılıyor. Evet, şu an bu şekilde tamam.